Allah Subhanahu ve Teala'nın en sevdiği kulları kimlerdir? Peygamberler, öyle değil. En fazla sevdiği peygamberler. Şimdi Allah rızası için hangi peygamber kıssasında şunu görüyoruz? Tağutu inkar ettim, Allah'a iman ettim ve cennete giriyorum. Nerede var? İmtihansız bir cennet var mı? Peki Allah rızası için Allah Subhanahu ve Teala'nın en sevdiği kulları imtihansız cennete girmiyor. Dahi sen ben imtihansız nereye gireceğiz? Yok. Öyle bir cennet Allah Subhanahu ve Teala yaratmamıştır. Bedel istiyor ve o bedeli ödeyenler peygamberlerle beraber, sıddıklarla beraber, şehitlerle beraber. Rabbim bizi onlardan eylesin. Onlardan eylesin ki cennette Aleyhisselatü Vesselam'la beraber oturabilirim. Ahi Saf suresinin başını okumak istiyorum inşallah. Allah Azze ve Celle bana eğer nasip ederse bizim için çok önemli mesajlar var. Çok fazla detaylı bir tefsir yapmayacağım Allah'ın izniyle. Ama ve lakin şunu göreceğiz. Bizim şu an taşıdığımız ve insanları kendisine davet ettiğimiz tevhid daveti kolay değil. Hiçbir zaman da kolay olmayacak. Yani kolay bir cennet yolu isteyen burada yanlış. Olmayacak. Hiçbir zaman da olmayacak. Rabbimiz diyor ki Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebbaha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Diyor ki göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah Subhanahu ve Teala'yı tesbih eder. Subhanallah, bu çok muazzam, çok acip bir ayet. Kur'an'ın başka yerlerinde Rabbimiz zaten bize şunu öğretiyor. Diyor ki göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih eder. Sadece siz onların tesbihini anlayamazsınız. Tesbih nedir? Tesbih sadece eline doksan dokuzluk bir tane tesbih alıp da bir milyon tane la ilahe illallah çekmek değildir. Bir tane la ilahe illallah'ın anlamını bilip de onunla beraber tevhid dinine girmek aslında tesbih olur. Allah subhanahu ve teala'nın istediği şekilde onu tevhid etmektir aslında tesbih. La ilahe illallah o kadar muazzam bir şey ki Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu kelimeyle geldiğinde müşriklerde nasıl bir kafa oluştu? اَجَعَلَ الْآلِهَةَ اِلَٰهًا وَاحِدًا. Bu Muhammed aldı bütün ilahları tek ilah mı kıldı? اِنَّ هَذَا لَشَيْءٌ عُجَابٌ. Bu gerçekten çok şaşılacak bir şeydir. Ve öyle bir la ilahe illallah'la geldi ki وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا ilahe illallahu يَسْتَكْبِرُونَ. Onlara la ilahe illallah denildiğinde kibirlendiler. Daha yeni bundan önce okumuş olduğum ayet, o bütün ilahları tek ilah mı kıldı? Ondan sonraki ayette ne diyor biliyor musunuz Rabbimiz? Sad suresinde altıncı ayet olması lazım. Mekke'de inmiş olan bir sure. Diyor ki kavmin önde gelenleri çıktı, öne çıktı ve dedi ki enimşu Vasbiru ala alihatikum. Öne çıkın ve ilahlarınızı koruyun. İlahlarınızı muhafaza edin. Bunlar Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın la ilahe illallah'ından ne anladılar? Bu la ilahe illallah put kırıyor. İbrahim Aleyhisselam'ın baltası nasıl putları kırıyorsa ahi, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu la ilahe illallah putları kırıyor. Putları kırmadan söylenen bir la ilahe illallah bizi cennete götüremeyecek. Bakın sadece ağızla söylenmiş, devamını getirmemiş, bedel ödenmemiş, o hak davetin içine girilmemiş bir la ilahe illallah ne yapmayacak? Bizi cennete götüremeyecek. Nereden biliyoruz? Mesela bize Türkiye'de en çok okudukları hadis ne ahi? Ya siz aşırıya gidiyorsunuz, işte siz insanları küfürle itham ediyorsunuz, şirkle itham ediyorsunuz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam demedi mi? Men kâle la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah derse cennete girdi. Sanki bu konuda hiç başka hadis yokmuş gibi ha. Peki öbür tarafta aynı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Abdullah'ın oğlu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam demedi mi? Men vahhadallah. Kim Allah'ı tevhid ederse ve yekfuru bima yu'bedu min dunillah ve Allah'tan başka tapınanların hepsini reddederse onun malı ve canı bize haram olmuştur. Demiyor mu Aleyhisselatü Vesselam? Abi öyle bir la ilahe illallah ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bir hadiste la ilahe illallah bir tarafa, bütün kainat, bakın kainatı bir tasavvur edelim. Bütün kainat diyor terazide öbür tarafa, diyor la ilahe illallah daha ağır gelir. Ağır bir davet abi. Kolay bir davet değil. Ve semada ve yerde ne kadar varlık varsa hepsi Rabbimizi tesbih ediyor subhanallah. Biz de tesbih etmeye mecburuz. Ama Allah subhanahu ve teala'nın istediği gibi.